Herkese merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün sizlerle Fun Run iki oynayacağız arkadaşlar. Fun Run iki serisine başlayacağız. Yanımda Onur var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ee, Onur başlat. Hadi bakalım, güzel gidecek. Onur Sandstorm'u seçecek. Sen neyi seçeceksin? Ha?
Sandstorm.
Biraz da üçüm. Söyle hadi.
Üçüm.
Hadi.
Gel.
Haydi birim birim. Hadi be. Arkadaşlar aslında benim arkamdan e, Spider çıkması gerektiğinde yani Spider çıkması gerekiyor ama hediye geldi ve hediyeyi de değiştiremiyorum. Lanet bir şey.
Ben de de
Onur'da da aynısı. Çok sinir bozucu bir şey.
hayır, ben bir şey almadım. Hiçbir şey çıkmaması gerek.
Aynen. Ya Onur senin ben. Ya oğlum çok pissin.
Aldım.
Yani öyle pislik anlamında demem de üçüncüyüm ve seni öldürdüm. Oo. Barış Baba oley. Barış Baba oley. Arkadaşlar bu arada e, o çekilişe de abone oldum, like attım diyorsunuz. Videoya giriyorum, bir bok yok. Adam gibi abone olun diyorum, yok, anlamıyorsunuz. Yani olmazsa adınızı yazmayacağım yani, oka. Ben size söyleyeyim, oka yani oka. Üçüm. Kanka bitti. Haydi hızlı hızlı hızlı, seri seri atak seri. Critter seçelim aga. Ben Critter seçtim. Bu ne lan?
Ben de kay.
Bir tane kedi, bir tane koca dombili ayı.
Bir sayı.
Bir tane yeşil gözlüklü ayıcık. Ben de kara gözlüklü ayıcık. Haydi kesme. Kesme zamanı, kesme zamanı. Aman siz çakın. Ben ikinciyim abi. Ama bu dombili gidiyor. Bu dombili gidiyor. Bu dombili. Dombili se Dombili Allah belanı versin dombili. Kesildim senin yüzünden. Hızlı almıştım. Olsun, yine aldım dombili. Bay bay dombili. Bay bay şişman. Hadi be, alamadım abi. Çok pis. Beni e, beni çeken kim? Hangi öküz çekti beni?
Ben
Onu senin öküz yani. Öküz belli. Ya abi çekmeyin şunları be.
ben seçerim.
Ya ya sıçacağım ya. İkinciyken dördüncü oldum ya. Ne boktan bir şey. Oha, demirle aynı gidiyorum ha. Ya yürü git be şişman. Onur kanka özür dilerim. Haydi. Ya pisliğe bak ya.
Ben özür dilerim.
Oğlum çek. Çekin şunu. O birim baba.
Ya sen de patlasaydın, bu birinci olsaydı.
Oğlum. Aa o sen miydin? Şişman değil miydi o? Hadi seriye. Ben şişman sandım ya. Çok iyi kapıştık yalnız ha. Barış Baba oley yendi Barış. Barış Baba yendi.
Ben hala gümüş değilim nedense bronzum aga.
Ben de. Yeni geçtim. Ben bronzu.
Barış Baba oley. Barış Baba oley. Oo, Barış Baba gidiyor. Barış Baba gidiyor. Barış Baba. Aa, keşke bunu öldürseydim. Hadi iyi günler kardeşim. Oha, lak oldu. Adam ışınlandı abi. Onur.
Ya.
Bye bye. Ya Onur. Bye bye dedim. Arkaya demir neden bırakıyorsun kardeşim? Onur o. Görüşürüz. Şişman. Şişman. İkinciyim kanka. İkinciyim oley. İkinciyim oley. İkinci, o ikinci bitirdim. Onur kaçsın? Dört. Zavallı. Seri ol kanka. Seri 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 seri. Bu sefer jungle mı yapsam? Yok yok. Crystal yap. Crystal yapak. Sen de söyle bu arada. İki misin, üç müsün, bir misin? Kaçıncı olduğunu söyle. Tamam mı? Ha.
Tamam. Üçüncü başladı.
Ya ben en sonuncuyum. Geri çektim hepinizi. Ya söyle dördüncüyüm.
Üçüncüyüm.
Ya Onur. Dördüncüyüm. Şişman. Şişmanlar gidiyor. Evet Barış Baba gidiyor. Barış Baba. O Barış Baba ikinci. Barış Baba ikinci. Kimse Barış Baba'yı geçemiyor. Ya oğlum tabii yemez böyle o altını var ya senin. Barış Baba oley. Çok komik.
Komik.
Onur dördüncüsün bakıyorum. Bakıyorum dördüncüsün kanka. Ne oldu? Hani gülüyordun? Barış Baba oley. Barış Baba ikinci. Barış Baba ya o yüzden. Biz bitirdik abi. Sen en sonuncu oldun. Seri olalım kanka. Aga bu sefer Dust seçeceğim. Ya da Rift seçelim. Yine morlarda uçuşalım. Aga çatı bölümü hiç gelmiyor. Çatı bölümü gelse sen seçer misin?
Aynen.
Seçmez misin? Aga sen bu e, bak pantadaki kafasındaki şeyi almıştın hatırlıyor musun?
Aynen. Palto daha şişme.
Panda ya o yüzden. Onur gel lan buraya. Öleceksin lan öleceksin. Ha öldü. Çarpıldın aga. Aga panda beni vurdu. Panda senin Allah senin. Allah çarpmış peygamber tekmelemiş.
Beni vurmadı.
Ya da tekmelemesin. Allah çarpmış, ben tekmelemişim. Daha iyi. Onur desin. Oha nasıl kesilmedi? Laktır. Onur bekle. Ben geçmem lazım seni. Ha, en aşağı indi. Ben de yukarıdan gidiyorum, ne güzel. Barış oyunda çekiyor. Bak laga bak laga. Bantta nerede uçuyor?
Biri.
Bir misin? Ya hadi be.
Aa, açalım mı?
Aç kanka. Aga bir ara iki yüz binin yanında durdu ya. Bak yine iki yüz binin yanındayım. Haydi. Haydi kardeşim.
Dur.
Yok sende yok yok. Sende yok.
Bak.
Hadi. Hadi. Hadi Onur hadi. Ha, sana da yüz yirmi geldi. Bana da iki yüz lira geldi. Bir bokuma yarayacak sanki. Hadi seri. Haydi. Ha. Bu sefer bungee yapacağım. Ya da yok bungee yapacağım. Sen istersen biliyordum ama olmamıştım.
Kaykay almış dinozor. Dinozor kafa bir.
Evet baba bir o iki kişi öldürdüm oğlum. Çok proyum. Uçuyor. Oha nasıl şey olmadı yahu. Baba gidiyor ama oğlum hiç uçamıyorum. Öl Onur öl öl.
Ben <laughs> seni öldürdüm.
<laughs> Hayır ben seni öldürdüm oğlum. Sağ köşeye bak. Ya sen nasıl ölmedin? Sen şey aldın kesin. Onur baba oley. Onur baba oley. Ya Jopte mi? Te Jopte mi ne anasını? Ya geçtim bu sefer beni be. Neyse. Hemen biz de bitirelim.
Şişko ayı geliyor.
O, onu biraz bekleyeceğiz. Ayı koş hadi. Ayı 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 ayı.
Oo, dinozor kaykayı kaldırmış.
Şişman. Aynen kaldırmış onu. Şişman. Ben de kaykay sürmeyi çok seviyorum biliyor musun değil mi? Bayır aşağı kaykay. Tam.
Senin de öyle kaykayın.
Aa.
Üstü simli.
Aynen. Sürüyorum ben.
Benim arkadaşımın öyle.
Turbo Tubes.
Çatlak gözlü çok bilgisayar oynamış maymun.
Aynen maymun. Yok o bilgisayar değil. Muzları fazla yiyince.
Gözleri çatlak.
Bye bye maymun. Bye bye Barış. Barış da öldü.
Ya ne kesiyorsunuz?
Yani ben öldüm.
Lütfen.
Vurdum birini. Birine vurmuş olmam lazım. Hop. Hızlandırdı. Hızlandırdı beni kardeşim. Ya. Onur kaçsın? Üçüm.
Gördüm.
Ya Onur.
Oldu.
Eşek sünnet oldu. Sen yoktun sünnette ama. Eşek bekledi, ağladı ağladı.
İpra.
Onur abi gelmedi.
Onları değil dedi. Ben de gelemiyorum sana.
Of, bitiriyorum galiba. Vallahi bitirdim be. Maymunu geçtim aga. Sen de en sonuncu oldun. Seri. Seri olalım. Kanka bu son maç. Hadi çabuk.
Neden?
on dakika oldu.
on beş.
on beş yok abi. Son. Seç. Şunu seç bunu.
Hayır.
Hep aynı bölüm ha. Bonus verir.
Bak. Zombiye ismiş.
Aa zombiyiz. Aa ben de. Aga benim gözüm yok. Aga siz zombisiniz, ben neyim? Aga ben neden böyleyim?
İnsan mısın sen?
Ben insan mıyım aga? Ben ne olduğum belli değil. Ben ayıyım. Pandayım ben.
Ben de böyle çirkin yaratığım.
Baba gidiyor. Yalnız başka bir şey, özellik gelmiyor. Ya Onur öldür şunları, beni öldürme. Onur. A'yı öldürdüm. Ya oğlum vurmayın bir çocuğum be. Anlamıyorum. Vuracağım ben sizin bir yerinizden. Ayıp olacak şimdi. Ayıptır. Ya.
Günahtır.
Suçtur. Ya kendimi vurdum. Bu kadar saf bir olamam ben ya.
Ben de.
Ulan mal yine.
Sen çirkinsin, ağzın kopmuş.
Oğlum. Ya çok salakça oldu ya. Kendimi vurdum boş yere. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalıma abone olmayın ve o çekilişe de saf saf abone oldum da like attım da demeyin. Açtım da bakıyorum da bir bok yok. O yüzden yani adam olun. Adam gibi yapın işinizi, anladınız? Bay bay.